Anda on sekizlerinde olan Elif, diğer tarafta kırk iki yaşında Hüseyin Başkaya.
Elif'in Hüseyin'den hamile olduğu ortaya çıktı, yer yerinden oynadı.
Annem burada değil, annen yan tarafta.
Nedeni ya çocuğunu aldıracak, ya kocasına teslim olacak kızı, ya eşimle ben ayrılacağım.
Öyle bir şey yok.
Ben öldüm hayır.
Öyle bir şey yok.
Test yaptırdım, gittim.
Ne çıktı testte?
İki tane çizgi çıktı. Kızım dedim bunu sessizce aldıralım. Yok anne, yok anne, yok anne.
Ben annenin niyetini anlamak istiyorum. Şimdi sen hamileysen bunu sessiz sedasız kimse duymadan halledebilirsin değil mi?
Yani.
Şu anda mesela bu olayı senin bu tavrında kim duydu? Hüseyin'e duyurdum.
Bugün büyük gün. Hüseyin Elif'e ve doğmamış bebeğine sahip çıkmak için stüdyoya geliyor.
Baba olacağınızı biliyor muydunuz?
Bilmiyorum, yayında duydum. Eğer Elif ailesini terk ederse ben Elif'i, çocuğumu kabul ediyorum. Çünkü Elif'le hiçbir sorunum yok. Gerçekten canımdan çok seviyorum.
Elif Hüseyin'in teklifini kabul edecek mi? Ailesinden vazgeçecek mi?
Çocuğu aldırmazsa, Hüseyin'i seçiyorsa ben eşimden hemen ayrılırım.
Ama sen listende Hüseyin'i seçmesi var.
Ben karısı isterse ben ne yapabilirim?
Ah Sadiye, ah Sadiye.
Büyük yüzleşmede ortalık çok karışacak. Şimdi Esra Erol'da.
Sebebini öğrenmek istiyorum Esra Hanım, sebebini. Bunu istiyor, bana desin ki ben istemiyorum. Benim hayatımda birisi varsın eyvallah, çeksin gitsin.
Telat ve evden kaçan karısı Songül yüzleşiyor. Türkiye bu hesaplaşmayı izliyor.
Sen evden kovdun beni.
Ben evden kovdum.
Evet. Ben istemiyorum, boşanmak istiyorum, sevmiyorum.
Neden?
Hani net.
Hayatında evet. Birisi mi var?
Hayır.
He?
Öyle bir şey yok.
Hayatında birisi var değil mi?
Hayır, öyle bir şey yok.
He?
Bana iftira atamazsın.
İstanbul'daki adresinizden çıkıp ilk hangi ilimize gittiniz?
İlk Antep'e gittim ben.
Kimin yanına gittiniz?
Bizim e, en sevdiğimiz komşumuz Hasan abi diye biri yanına gittim. Ben
Kaç saat onların yanında durdunuz?
Durmadım. Oradan ara otogardan geri döndüm.
Songül otogarda kimden neden saklandı? Yoksa onu bekleyen bir yasak aşk mı vardı?
Bu çok anormal bir davranış. Bak anormal. Ya seni otogardan başka biri alacaktı?
Öyle bir şey yok.
Hı?
Telat'ın karım ev işi yapmazdı dediği o evden çok konuşulacak görüntüler. Karı kocanın büyük yüzleşmesi şimdi Esra Erol'da. Evliyken Mehmet Kozluca ile dört gün dört gece düğün yaptı.
Gezdin mi?
Evet, çok güzel.
Saçını da yaptırmışsın. Utanman yok. Beni bir dinle ya. Konuşma. Saç baş boyatmışsın. Utanmadan ya.
Demedin mi aynı babası gibi? Yüzünde meymenet yok.
Sesini kes.
Karına sahip çıksaydı ben de kocamı bırakmasaydım.
İyi bir şeyden Şizofren deli bu ya. Bunun kafada var yani. Her şeye karış.
Kocası sana kimse bakmaz dedi. Ona inat evliyken dört gün dört gece çalgılı çengeli düğün yaptı.
Bayağı da büyük bir düğün var.
Evet, dört gün dört gece oldu. Senin gibi düğün.
Bende de oldu.
Mehmet Bey, ne zaman tanıştınız Gönül Hanım'la?
yirmi sekiz Şubat'ta sosyal medya, TikTok aracılığıyla evliyim dedi.
Demiş.
Eşim diye hitap ediyormuşsunuz.
Evet, normal şeyler zaten. Hani...
Oğlum, Mehmet Kozluca.
Evet.
Mehmet'le evliyken evlenen Gönül, kocası Hacı ile yüzleşiyor, stüdyoda fırtınalar esiyor.
Diyordu ki seni benden başka kimse almaz, karnını doyurmaz diyordu. Demek ki senden başkası da beni alıyormuş.
Ben de
Ya, ya.
Benim karnımı doyuruyormuş.
Ben inek sattım inek.
He, Satmasaydın.
İnek sattım babana sekiz milyar Hakkım sana haram olsun. Kurban
Benim yaptığım da sana haram
Sana oğlanı ben büyüttüm. Kodun kaçtım, kodun kaçtım.
Gönül Mehmet'e gerçekten aşık mı?
Mehmet'in bir yanlışını görmedim. Seviyorum Mehmet'i de.
Çok yalaka bir insansın.
Ben
Mehmet'i çok seviyorum. Hayatımı da ona adadım. Tırnağı olamaz Hacı Mehmet'i.
Benim yirmi tane çeyreğimi getir, ben çocuğum onu.
Her gün artıyor bu altın sayısı, hayırdır yürüyor mu bunlar?
Altınları falan e, ev yaptırdık.
Ben niye vereceğim ona?
Önce çocukların velayeti çalıp götürdükleri maddi manevi tazminat açmak istiyorum.
Nefes kesen yüzleşme Esra Erol'da.
on bir Ocak'tan beri eşiniz ortada yok mu?
Yok.
Nerede olduğuna dair bir fikriniz var mı?
Oyun bağımlısı Zeynep internet alabilmek için alyansını sattı. Rahat rahat savaş oyunları oynayabilmek için engelli çocuğunu ve kocasını bırakıp kaçtı.
Bu terk edişte artık evladım bile yok. Ben öyle anlıyorum. Şimdi bir özgürlük istiyorsun ama...
Yani Şimdi dengesiz biri olduğu için o yüzden istemiyorum yani. Hani ben bu şu mahkeme işleri bitsin. Evladımı hani polisler eşliğinde gelirim, gelirim, görürüm rahat rahat.
Ya döşek daireleri var.
Yani birisi var, yalan söylüyor. Bak gerçekten yalan söylüyor.
Size ihanet ettiğini düşünüyorsunuz.
Evet.
Zeynep kocasını başkası için mi bıraktı? Bugün ortaya çıkacak mı? Şok gelişme ne? Şimdi Esra Erol'da.
Evet, yeni çiftimiz yüzükleri alındı.
Necla, ben sana gül demedim ki gülün ömrü az olur diye. Ne dediysen peki dedim mi? Sen beni niye bıraktın gittin?
yetmiş dört yaşındaki Osman amca ikinci baharını yaşayacaktı, ortada kaldı.
Altınlarımı niye aldın gittin? Sıfır ev kurdurdum, beni perişan ettin, bana bir dünya masraf ettirdin, çektin gittin. Ben senden bir buçuk ay için mi evlendim?
Kendi ellerimle babamı yaktım. Necla Hanım'la babamı ben tanıştırdım.
Ayşe babasına iyi bir eş bulduğunu sandı, hayatının hatasını yaptı.
Terk edip gittikten sonra bana mesaj attın, ben babam yaşındaki adamla yapamıyorum diye.
Sen benim yaşımı biliyordun, gördün. Benim için yaş problem değil dedin. Ben sana aşık oldum, dünyamsın diyordum.
Osman amcanın evden kaçan yirmi yedi yaş küçük bir buçuk aylık eşi Necla ile yaşadıklarına inanamayacaksınız.
Yaş mı önemli, aşk mı önemli? Madem boşanmak istiyorsan gel burada altınlarımı da getir, burada boşanalım gidelim.
Esra Erol'da.
Çözülmez sandığınız her sorunun bir çözümü var.
Size güvenerek geldim.
Peşini bırakmayacağım. Sonuna kadar takip edeceğiz bu işi. Sonuna kadar. Eğitim hakkı çocuklardan mahrum bırakılamaz. Kızınızı bulduk.
İyi ki varsın. İyi ki varsın.
Nefes aldıkça umut hep var. Yalnız değilsiniz.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.